Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlere bir şeyler anlatacağım. Çünkü video konusu, konsepti bulamadığım için bir şeyler anlatacağım. Arkadaşlar beni neden çok sinek ısırıyor diye bir sürü yorumlar gelmiş. Arkadaşlar benim cildim çok hassas olduğu için hemen böyle yara falan olabiliyor. Mesela yara olursa hemen geçmiyor. Öyle bir cilde sahibim. Saçlarım falan hemen böyle yıpranabiliyor deniz suyuyla. Ve aşırı çok dökülüyor. Onun için çok sinek ısırabiliyor. Bu arada neden hala tatil videosu gelmedi? Çünkü tatili ayın 25'inde gideceğiz ve ayın 25'inde gittiğimiz için daha çok var diye düşündüm ve tatil videosu atmadım. Onun için arkadaşlar bu arada kendime yeni çok güzel kolyeler aldım. Şöyle çok güzel göstereyim, benim de kamera olduğu için. Şöyle. Arkadaşlar kendime çok güzel kolyeler aldım. Bir tanesi şöyle. Şöyle ay yıldızlı kolye. Dur. Ay yıldızlı kolye. Kolye koleksiyonunu da görmek isterseniz videoya abone olmayı unutmayın. 50 bin like gelirse bunların koleksiyonunu çekeceğim. Şöyle bir tane kolye. Arkadaşlar birbirine benziyor olabilir. Çünkü ben bunları çok beğenerek aldım ve bunu sanırsam şeyden aldım. Evet şeyden almıştım. Çanakkale gezisinden almıştım. Çanakkale gezisi olmuştu okulda. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi bunun da üstünde Dilarsu yazıyor. Gerçekten çok güzel kolyeler ve kullanışlı kolyeler. Sizin de almanızı tercih ederim. Arkadaşlar bu arada çok uzun zamandır video atmadığım için bazı arkadaşlar abonelikten çıkmış. Ama benim abonelerim bana yeter. Zaten bizim kanalımızı, hep birimizin kanalımızı sevmeyenler varsa hemen çıkabilir. Şu, kombinimde şöyle bir şey. Çok sıcak olduğu için içime aklette girmedim. Ve altıma şöyle bir şort giydim. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.